Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, umutlarımı çürütmeye niyetim yok. Canlarım, bugüne kadar Erdoğan-Bahçeli ikilisinin icraatlarına yönelik eleştirilerim. Son bir haftadır yaşadıkları siyasi değişim neticesi uzattıkları barış, uzlaşma, elini geri çevirmeyi gerektirmiyor. Siyasi değişim ve uzlaşma, toplumlar arasındaki çatışmaları sona erdirme ve kalıcı barış sağlama çabalarının temelini oluşturur. Tarih boyunca birçok toplum, siyasi istikrarsızlık ve çatışma dönemleri yaşadı. Bu süreçlerde uzlaşma arayışları, barış anlaşmaları ve demokratik dönüşümler önemli rol oynadı. Siyasi değişim, bir toplumun, yönetim biçiminde, yasalarında veya toplumsal normlarında meydana gelen köklü değişiklikleri ifade eder. Bu değişimler, azgın azınlıkların aksine, genellikle, makul çoğunluğun talepleri doğrultusunda gerçekleşir ve demokratikleşme süreçleriyle ilişkilidir. Siyasi değişim, vatandaşların yönetime katılımını artırır. Demokratik sistemlerde, bireyler görüşlerini ifade edebilir ve taleplerini dile getirebilirler. Bu katılım, toplumsal uzlaşmanın sağlanmasına zemin hazırlar. Siyasi değişim, yöneticilerin hesap verebilirliğini artırır. Kamuoyunun denetiminde olan liderler, toplumsal sorunlara daha duyarlı hale gelir ve bu durum, barışın tesisine katkıda bulunur. Siyasi değişim, adaletin sağlanması için gerekli reformları getirebilir. En az eşitsizlik, adalet ve insan hakları konularında atılan adımlar, toplumsal barışın tesisinde kritik öneme sahiptir. Uzlaşmaya gelince, farklı gruplar arasında karşılıklı anlayış ve işbirliği sağlama sürecidir. Çatışmaların çözümünde uzlaşmanın rolü büyüktür. Uzlaşma, taraflar arasında diyalog ve müzakere yoluyla çatışmaların çözülmesini sağlar. Farklı görüşlerin bir araya gelmesi, ortak bir zemin bulma çabası, kalıcı barışın temelini oluşturur. Uzlaşma süreçleri, taraflar arasında güven inşa eder. Güven, uzun vadede barışın sürdürülmesi için kritik bir unsurdur. Güven ortamı, toplumsal dayanışmayı artırır ve çatışma riskini azaltır. Uzlaşma, farklı toplumsal grupların ihtiyaçlarını dikkate alan kapsayıcı politikaların geliştirilmesine olanak tanır. Bu tür politikalar, marjinalleşmeyi önleyerek toplumsal barışa katkıda bulunur. Sözümün özü canlarım. Siyasi değişim ve uzlaşma, birbirini tamamlayıcı unsurlar olarak kalıcı barışın sağlanmasında önemli bir rol oynar. Siyasi değişim, uzlaşma süreçlerini teşvik ederken, uzlaşma ise, siyasi değişimin sürdürülebilirliğini sağlar. Bu iki olgu, birlikte ele alındığında, toplumların barış içinde bir arada yaşama imkanlarını artırır. Tabii ki, Erdoğan ve Bahçeli ikilisine bu kadarcık açıklama nedeniyle inanacak değilim. Ama, yeşeren umutlarımı hemen çürütmeye de, hiç niyetim yok.
Günün sözü, göze göz politikası güdersek hepimiz kör kalırız. Mahatma Gandhi. Hristiyan Afganistan. Almanya hem Fransa hem de İngiltere ile iki çok büyük savaş yaşadı. Üç ülkede milyonlarca yurttaşının canını, halklarının ulusal servetlerini kaybetti. Sanayileri de şehirleri de adeta yok oldu. Ama, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sağlanan büyük barış ve kurulan Avrupa Birliği, bu ülkelerin hem ekonomik gelişmişliğini güçlendirdi, hem de ülke halklarının refah içinde yaşamalarını sağladı. Eğer bu ülkeleri yöneten politikacılar ve onları seçen halklar, iki büyük savaşın yok ettiği canları ve ekonomileri bahane edip birbirleriyle uzlaşmaktan ve barıştan kaçınsaydılar, bugünkü Avrupa'nın yerinde, çok büyük bir ihtimalle, Hristiyan bir Afganistan olurdu. Fazla ileri gitti. Haber. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nde haftalardır süren başkanlık seçimi sonuçlandı. kırk yedinci turda Mustafa Kurtaran, yüz yetmiş yedi oy alarak yeni başkan seçildi. Yargı çevrelerine göre Kurtaran'ın seçilmesinde, operasyonel kararlar alınmayacak, mesajı etkili oldu. Güvenlikçi hukukçulara göre, operasyonel kararlar, devletin güvenliği için yararlı olduğu gibi, yargıya olan güveni arttırması açısından da önemlidir. Önce hukukun üstünlüğü, insan hakları ve adil yargılama, diyen hukukçulara göre ise operasyonel kararlar, yargı bağımsızlığı, adaletin sağlanması ve bireysel hakların korunması konularında, temel hak ve özgürlükler için tehlike oluşturur. Hukuku, yargıyı, siyasileştirmekten özenle kaçınan hukukçular, Yargıtay'ın, A Y M'nin, Can Atalay lehinde, verdiği, hak ihlali, kararını uygulamaması için, operasyonel bir karardır, diyorlar. Bekleyelim bakalım ne olacak? Tahliye mi? Devletin güvenliği şüphesi mi? Tabii ki asıl cevabı verilmesi gereken soru şu, Can Atalay, devletin güvenliğini tehlikeye düşürecek ne yaptı? Benim cevabım mı? Devletin güvenliğini tehlikeye düşürecek hiçbir şey yapmadı. Ama, demokratik hukuk devletini korumak için fazla ileri gitti. Tedbir alalım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ağustos'ta dört virgül üç milyar dolar ile beş yılın aylık en yüksek cari fazlası verildiğini, yıllık cari açığın on bir virgül üç milyar dolar olduğunu belirterek, böylece iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayına göre yıllık cari açıktaki düşüş kırk dört virgül dört milyar dolara ulaştı İfadesini kullandı. Mehmet Bey, bu açıklamanız harika bir sonuç. Ama, sadece sonuç. Ebeveynine neşeyle gelip, müjde, hamileyim, diyen on altı yaşındaki bekar bir genç kızın müjdelediği sonuç gibi tıpkı.
O genç kızın ebeveyni bu habere hemen sevinir mi? Yoksa, nasıl, neden ve kimden hamile kaldın, diye sorup sebebini öğrenmek mi ister? Yani Mehmet Bey, cari açığın bir yıl içinde kırk dört milyar dolar azalmasının sebebi ne? Turizm gelirleri mi acayip arttı? Enerji ithalatımız mı acayip azaldı? Ne oldu? Sebebi de söyleyin de sevineceksek sevinelim. Yok eğer, ham madde ve hatta ilaç gibi hayati satın alımları kestiğimiz için mi bu sonuç oldu bilip, gelecek için tedbir alalım. Alkışlar. Devlet Bahçeli. DEM Parti, bu ülkenin bir partisidir. Halkların kardeşliği, birlik ve beraberlik için D E M'e el uzattım. Atalarımızdan biri, sadece ölüler ve delilerin fikri değişmez, demiş. Devle Bey yaşıyor. Deli olmadığını da hepimiz biliyoruz. Bence, siyasi risk alıp özgürlüklerin genişletilmesi konusunda fikir değiştirmesi alkışı hak ediyor. Not, bu konuda acele ettiğimin farkındayım ama bir süre sonra Devlet Bey eski haline dönerse eğer, o güne kadar, umutlu yaşamanın keyfini sürerim. Haddinizi bilin. Sıradan insanlar, yaptıkları hatalar, suçlar değil, nedeniyle kimseye hesap vermek zorunda değil. Ama, siyasi iktidar sahipleri, karar alıcı üst düzey sivil, asker bürokratlar ve şirket yöneticileri, yaptıkları yanlışları zararsız göstermek için, kaybedersem ben kaybedeceğim, demek hakkına sahip olmadığı gibi. Böyle bir cümle kurmak hadleri de değildir. Özgür Özel'e hak ettiğinde hakkını verenler, haddini bilmediği zaman ise, haddini bildirme hakkına sahiptir. Özgür Özel Bey, kaybederseniz sadece siz kaybetmezsiniz. Size umut bağlayan herkes kaybeder. Hatta, potansiyel iktidar partisi olduğunuz için, size umut bağlamayanlar da kaybeder, haddinizi bilin. İkinci yazı. Başlık, dikta rejimleri gidecek mi kalacak mı? Nicolae Ceaușescu, bin dokuz yüz altmış beş yılında Romanya Komünist Partisi Genel Sekreteri olarak iktidara geldi. yirmi beş yıl süren iktidarı, daha doğrusu diktatörlüğü boyunca, ülkeyi sert bir şekilde yönetti. Muhalefeti bastırdı. Adı, insan hakları ihlalleri ile anıldı. İktidara geldiği bin dokuz yüz altmış beş yılında, Romanya'nın bağımsız bir yol izlemesi gerektiğini savunuyor. Gelişmiş, demokratik Batı ile ilişkileri koparıyordu. Ancak, bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına gelindiğinde, ekonomik sorunlar artık halktan gizlenemez oldu. Halk sefildi. Zorunlu ihtiyaç maddelerini bile alamıyordu. Ve halkın artan memnuniyetsizliği, Çavuşesku rejimine karşı büyük bir direnişin tohumlarını attı.
on üç Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda yıkılan Berlin Duvarı, Çavuşesku diktasının da yıkılacağının habercisiydi. Berlin Duvarı'nın yıkılmasından sadece birkaç hafta sonra, halk, Timisoara'da sokağa çıktı. Protestolar, Çavuşesku rejimine karşı büyük bir direnişin fitilini ateşledi. Güvenlik güçleri, protestoculara ateş açtı. Çok sayıda ölen ve yaralanan olunca, halkın öfkesi daha da arttı. Çavuşesku bu arada halkın durumunu araştırdı, her şey yolunda, diyenlerin yine yalan söylediklerini yine anlamayınca. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda, sarayının balkonuna çıktı. En az yüz elli bin kişi vardı. Parlak ve keyifli başlayan konuşması az sonra, hakaretlerle protestoya dönüştü. Halk birden Merkez Komitesi binasına saldırdı. İlginçtir. Ortalıkta tek bir koruma bile yoktu. Halk Merkez Komitesi binasını yağmalarken, bir helikopter sarayın çatısına kondu. Çavuşeskuları alarak uzaklaştı. Halk sevinç çığlıkları atıyordu. Kimileri buna, devrim, dese de bu bir devrim değil ihtilaldi. Zira, sistem değil rejim değişecekti. Diktacı totaliter rejim gidecek yerine, demokrasi inşa edilecekti. Günün sözü. Bütün diktatörler şunu anlamalıdırlar, masum insanlar için yarattıkları bütün kabuslar bir gün mutlaka diktatörün bizzat kendisi için geri geleceklerdir. Mehmet Murat İldan. Uyarı. Bugün okuyacaklarınız Netanyahu başta olmak üzere tüm terör örgütü lider kadroları ile seçimle iktidara geldikten sonra ülkelerini demir bir yumrukla yönetip, fakir halkını soyan ve her türlü hile, disguise ve baskıyla iktidarda kalmayı sürdüren dikta heveslilerine uyarı amacıyla yazıldı. Yani, yazının konusu asla Türkiye değil. Ordu, direnişi kırdı. Çavuşeskular yirmi iki Aralık'ta yakalandı. Halk sokaklarda çılgınca eğlenerek, totaliter lider ve eşinin yakalanmasını kutladı. Artık, diktatörlük bitmişti. Ancak, bu sevinç uzun sürmedi zira Çavuşesku'ya sadık kuvvetler, liderlerini korumak için karşı saldırıya geçtiler. Hiç beklenmedik bir direnme ve son derecede kanlı bir mücadele başladı. Bu direniş milyonlarca Rumeni endişeye sevk etti. Çavuşesku'nun bir an önce yargılanması gerektiği konusunda sloganlar atıldı. Karı koca yirmi beş Aralık günü yakalandıkları askeri kışlada yargıçların önüne çıkarıldılar. Yargılama başladığında, sokakta çatışmalar sürse de, birkaç gün önce Çavuşesku'ya sadakatle bağlı olduğu sanılan ordu, direnişi kırdı.
Duruma hakim oldu. İdama götürülürken, aslında ve tabii ki önceden verilmiş olan idam cezasını görüşmek için dışarı çıkan yargıçlar az sonra geri geldi ve idam kararı açıklandı. Çavuşeskular hiçbir savunma yapmayacaklarını hatta temyize de gitmeyeceklerini söylediler. Mahkeme heyeti dışarı çıkarken resmi üniformalı bir gözlemci, askerlere Çavuşeskuları işaret etti. Askerlerin kendilerini götürmek için yaklaştıklarını gören Elena Çavuşesku, "Bizi öldürmek istiyorsanız ikimizi birlikte öldürün, bizi ayıramazsınız, buna hakkınız yok," diye bağırdı. Ancak, artık onların değil, ihtilalin kuralları geçerliydi. Nicolae Çavuşesku'nun gıkı bile çıkmazken, Elena Çavuşesku sürekli bağırıyordu. Yani, iktidarları sırasında yapması gerekenleri, idama götürülürken yapıyordu. Bir yakın tarih dersi. Romanya'da Elena ve Nicolae Çavuşesku'nun idam edilmeleri, halkın özgürlük mücadelesinin sembolik bir zaferi olarak görüldü. Karar günü, çiftin infazı gerçekleştirildi ve bu olay, Romanya'nın yeni dönemi açısından önemli bir dönüm noktası oldu. Bu olay, sadece Romanya için değil, tüm Doğu Avrupa için önemli bir mesaj taşıdı. Çavuşesku rejimi, totaliter yönetimlerin halk üzerindeki baskısını ve sonuçlarını gözler önüne sererken, aynı zamanda, halkın iradesinin ne kadar güçlü olabileceğini de gösterdi. Bugün, Çavuşesku'nun yargılanması, demokratikleşme sürecinin bir parçası olarak anılıyor. Romanya'nın geçmişiyle yüzleşmesi açısından da, önemli bir örnek teşkil ediyor. Bu süreç, aynı zamanda, insan hakları, adalet ve demokrasi mücadelesinin önemini vurgulayan bir ders olarak kabul ediliyor. Romanya'nın bu karanlık döneminden çıkarılan dersler, günümüz dünyasında hala geçerliliğini korumakta ve benzer rejimlerin karşısında durmanın gerekliliğini hatırlatmaktadır. General duymaza yattı. Tarihi dava, askeri kışladaki küçük bir odada başladı. Çavuşeskulara iki savunma avukatı verildi ancak bütün ısrarlara rağmen Çavuşesku başından itibaren hem savunmayı hem de mahkemeyi reddetti. Sadece Rumen Meclisi'ne hesap veririm, diyor, başka hiçbir şey söylemiyordu. Mahkeme heyeti beş hakim ve beş gözlemciden kuruldu. Savcı, Rumen halkını yok etmek, devlet başkanlığı yetkisini kötüye kullanmak, ülkenin parasını çalmak ve sanayiyi yıkmak suçlarından dolayı, karı kocanın idamını talep etti. Çavuşeskular yargılamanın bir komedi olduğunu, kararın önceden alındığını iddia ettiler. Yargıçların ve gözlemcilerin tutumları, yirmi beş yıllık diktatörün yargılandığı o anda bile ondan korktuklarını gösteriyordu.
Hakimler karar vermek için salondan ayrıldıklarında, Çavuşesku, ihanete uğradık, bir komployla karşı karşıyayız, diye haykırdı. Hatta hainler de şu anda burada, derken ise, yargılamada hazır bulunan bölge komutanı general kağıttan uçak yapıyor. Dört gün öncesine kadar emrinde olduğunu söylediği Çavuşesku'nun söylediklerini, duymazdan geliyordu. Başarılıydı. Erdoğan demiş ki, onlarca suç kaydı olan kriminal tipler ellerini kollarını sallayarak dolaşıyorlar. Doğru valla. Artık Bülent ve Süleyman Bey'e. Dar gelirli halk perişan, her gün kadın ve çocuk cinayetleri işleniyor ve sorumlusu, defalarca değiştirdiğiniz infaz yasaları, lütfen milletin yakasından düşün, demenin zamanı geldi de geçiyor. Oysa, Sayın Erdoğan yirmi iki yıllık iktidarında, ne kadar başarılıydı? Üçüncü yazı. Başlık, bu sorulara cevap bekliyorum. Biliyor musunuz? Kendi halklarını uyuşturucuyla zehirleyen baronlar, siyasetçi ve bürokratlarla ortak olup ülkeyi soyan mafya babalarından sonra, Libya Merkez Bankası Başkanı da, post cihazı üzerinden yüz milyar dolar vurgun yapıp, Türkiye'ye kaçtı. Peki, bu adi suçlular, kaçmak ve işlerini kaldığı yerden rahatça yürütmek için, neden Türkiye'yi tercih ediyorlar ve bu haberleri kim sızdırıyor? Tabii ki kimsenin günahını almak istemem. Komplo teorisi gibi algılanmasından da rahatsız olurum. Ama, ve sanki, acayip dolar zengini bu kirli adamlar, davet alıyorlarmış gibi geliyor bana. Çünkü, bu adamlar Türkiye'ye gelirse paralarıyla gelecekler. Ne karışan olacak, ne arayan, ne soran. Bunların yüklü dövizle geleceklerini ima eden haberler ise, komşuda pişer bize de düşer, zihniyetli, hırsız sever, kesimleri rahatlatıyor. Neyse, daha fazla derinleştirmeden, bu haber analizi neden yaptığımı söyleyeyim. İspanya polisi, ele geçirdiği dört ton kokainin Türkiye'den geldiğini ileri sürerek teşhir etti. İspanyol polisinin iddiası doğrudur, demiyorum ama, yanlış ve yalan olduğuna ilişkin bir açıklama da yok. Haber doğruysa, bu dört ton kokain, Türkiye'ye nasıl girmiş? Yakalanmadan nasıl çıkmış? İçişleri Bakanı ve Narkotik Şube'den cevap bekliyorum. Göründüğünüz gibi olun. Erdoğan'ın, İsrail'e karşı ekonomik tedbir uygulayan yegane devlet biziz, dediği gün. İsrail'e son bir ayda seksen sekiz gemi gitmişti. Ve Erdoğan bu konuşmayı yaparken, dört gemi daha, İsrail'e doğru yol alıyordu. Aman ha, İsrail ile tüm ticari ilişkiler kesilsin, diyen mahalleden değilim. Şeffaf olun. Mevlana'yı dinleyip, ya olduğunuz gibi görünün ya göründüğünüz gibi olun, diyenlerdenim.
Adaleti çöken devlet. Makam odasında, beş yüz otuz iki bin euro, bir beş kilo altın, iki milyon üç yüz bin T L ile, kırk gayrimenkul tapusu çıkan ve rüşvet almaktan tutuklanan A K P'li Samsun Büyükşehir İmar'dan sorumlu eski daire başkanı Bahattin Karakaş, tahliye edilmiş ama C H P'li Büyükçekmece Belediyesi'nde yapılan, sözde, rüşvet operasyonunda, evinde, üç çeyrek altın ve üç bin para bulunan mimar, bir yıldır hala tutuklu. Bir devletin adalet anlayışı buysa, yani, eylem ve söylem değil, kişilerin siyasi konumları yargılanıyorsa, orada adalet çökmüştür. Adaleti çöken devlet ise, zaten çökmüştür. Cesaret var mı? Profesör Mustafa Öztürk, müzmin Atatürk düşmanları için, kalkmış utanmadan, sıkılmadan Kemalist rejimin kanunları suç makinesi üretiyor diyor. Lafa bak hizaya gel, dedikten sonra soruyor. iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç infaz indirimlerini kim yaptı? Bu indirimlerle kaç tane tecavüzcü, sapık, psikopat serbest bırakıldı, haberiniz var mı? Ey din tacirleri! Profesör Öztürk'ün bu sorusuna cevap verebilecek cesaretiniz var mı? Dünün X'i. Sadık Usta. Et Sadik sıfır yedi sıfır yedi. Genç beyinlerin daha fazla İslam bilgisine değil, felsefeye ihtiyacı var. Bakın, Ziya Gökalp bin dokuz yüz yirmide ne diyor? Eğer bizde de uygar ülkelerdeki gibi liselerde çocukların iradelerine etki edebilecek bilgilerin verilmesi isteniyorsa, o zaman müfredata felsefe derslerinin konulması gerekmektedir. Çünkü felsefe, geleceğin bilimidir. Fen bilimlerinin geçemediği alan olan tasavvur ve düşünce alanını ancak felsefe doldurabilir. Yani felsefe, dünün, bugünün ve yarının ilmidir. Günün sözü. Gizli sevişen, aşikar doğurur. Halk deyimi. Dördüncü yazı. Başlık, mutsuzluk, kötümserlik, şanssızlık. Hayatımın hiçbir döneminde kendimden, sağcı ya da solcu diye söz etmedim ama. Sağcı, bilinen Tarık Buğra ile, solcu, bilinen Çetin Altan'ın yazılarını her seferinde heyecanla okudum. Bir şeyler öğrendim. Anneciğimin dedesinin dedesi, Küçük Ağa, lakabıyla tanınırmış. Bunu daha ilkokul çağlarımda öğrendiğim için midir nedir? Tarık Buğra'nın büyük keyifle okuduğum, ilerleyen yıllarda T R T T V'de dizi film oldu, Küçük Ağa romanının ve Tercüman'daki günlük yazılarının etkisinde kaldım. Çetin Altan'ın, enseyi karartmayın, sözünü son beş yıldır, her videomun sonunda kullanıyorum. Hele, fakir sofralarında da estetik olabileceğini anlatan, domates, maydanoz ve birkaç siyah zeytinle yapılmış salata tarifini hiç unutmadım.
Çektiği onca acıya, yattığı onca hapse rağmen yaşamdan umudunu asla kesmeyen Çetin Altan halen favorim. Mutsuzluğun, kötümserliğin ne kadar anlamsız ve hatta zayıf iradenin sembolü olduğunu da keza, Çetin Altan'dan öğrendim. Kendisini, şanssız olarak tanımlayanlardan uzak durmayı da Altan Usta öğretti bana. Ve hayatı bizzat yaşayarak öğrendim ki, bu duygular, kişinin yaşam kalitesini olumsuz etkiliyor. Sosyal ilişkilerinde derin yaralar bırakıyor. Mesela mutsuzluğu, bireyin, içinde bulunduğu durumla uyumsuzluk hali olarak algılıyorum. Seneca, bireyi olaylar değil, olaylara bakış açısı mutsuz kılar, demişti. O nedenle mutsuzluğu, yaşanan zorlukların, kayıpların, hayal kırıklıklarının veya tatminsizlik duygularının körüklediğine inanırım. Eğer güçlüyseniz, iradesine teslim olanlardan değil, iradesini teslim alanlardansanız, mutsuzluk sizin için geçici bir duygudur. Kötümserseniz, iradesine teslim olanlardansanız, mutsuzluğunuz kronik bir hal alarak yaşam kalitenizi düşürebilir. Ve canlarım, uzun süreli mutsuzluk, fiziksel ve zihinsel sağlığınız üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir, sosyal ilişkilerinizi zayıflatabilir. Kötümserlik, geleceğe olumsuz bakmak, gelecekten sürekli endişe duymaktır. Kötümserseniz, enseniz sürekli kapkaradır. Çünkü, olayların kötü sonuçlanacağına dair inancınız, günlük motivasyonunuzu ve yaşamdan alacağınız, almanız gereken zevki köreltir. Şanssızlığa gelince, bulaşıcı hastalık gibidir. Kendinizle ilgili, şanssız olduğunuz düşüncesi, sürekli şanssızlıkları davet eder. Ama, kendinizi şanslı olduğunuza inandırırsanız, motivasyonunuz yükselir, başaracağınıza olan inancınız artar. Mutsuzluk, kötümserlik ve şanssızlık, insan yaşamının kaçınılmaz parçaları değildir. Ama, başarıya giden yollar, mutluluk, iyimserlik ve şanslı olduğunuz inancının taşlarıyla döşelidir. Günün sözü. Gecenin en karanlık ve ebedi göründüğü zaman, gün ışığının en yakın olduğu andır. Halide Edip Adıvar. Para ve güç. Para, modern toplumda sadece bir değişim aracı olmanın ötesinde, güç dinamiklerinin şekillenmesinde kritik bir rol oynar. Bu yazıda, para ve güç arasındaki ilişkiyi inceleyerek, bu iki kavramın toplumsal, ekonomik ve politik boyutlarını ele alacağım. Para, insanların ihtiyaçlarını karşılamak ve ticaret yapmak için kullandıkları bir araç ancak para aynı zamanda, bir değer ölçüsü ve bireyler arasında, sosyal statü, prestij ve güç simgesi olarak da işlev görür.
Bir kişi ne kadar çok paraya sahipse, o kadar çok seçeneğe ve fırsata sahip olur. Bu da bireyin toplumsal hayattaki etkisini artırır. Güç ise, bir kişinin veya grubun diğerleri üzerindeki etki kapasitesi. Güç, genellikle, ekonomik, politik ve sosyal kaynakların kontrolü ile bağlantılı. Ekonomik güce sahip olan bireyler veya gruplar, karar alma süreçlerinde daha fazla söz hakkına sahip olurlar. Bu durum, paranın güçle olan bağlantısına işaret eder. Para ve güç arasındaki ilişkiye gelince, çok boyutludur. Ekonomik güç bilhassa politik güçle doğrudan ilişkilidir. Zengin bireyler veya şirketler, genellikle politik süreçlere etki edebilir veya kendi çıkarlarını korumak için lobicilik faaliyetlerinde bulunabilirler. Bu durum, demokrasinin işleyişi üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. New York Belediye Başkanı Eric Adams ile Türk bürokrasisinin kurduğu kirli ilişki mesela. Para kazanmanın ve harcamanın sosyal normları, bireylerin güç dinamiklerini etkileyebilir. Mesela, belirli bir yaşam standardına ulaşan bireyler, daha kolay toplumsal kabul görür. Bu sayede, sosyal çevrelerinde daha fazla güç elde ederler. Nasrettin Hoca'nın, "Ye kürküm ye" fıkrası, bunun tarihten beri gelen örneği. Para ve güç arasındaki ilişkinin kötülüğüne gelince, bu ilişki, toplumsal eşitsizlikleri derinleştirebilir. Zengin ile fakir arasındaki uçurum, yalnızca ekonomik farklılıklarla sınırlı kalmaz. Aynı zamanda, eğitim, sağlık ve yaşam kalitesi gibi birçok alanda da etkisini gösterir. Bu durum, sosyal hareketliliği kısıtlar ve toplumsal huzursuzluklara yol açabilir. Para ve güç ilişkisinde en akılcı ve yararlı olanı, hayırül umuri evsatuha, sözüdür. Yani, her şeyin ortası hayırlıdır. Yani, para ve güç tabii ki ortaklık etmeli ama abartılırsa, ortalık yangın yerine döner. Lord Acton ne demişti hatırlıyor musunuz? Güç yozlaştırır, mutlak güç mutlak yozlaştırır. Ceviz ve Çan Kulesi. Bir karga, gagasının ucunda cevizle yüksek bir çan kulesine doğru uçtu. Ancak, bir ara boşta bulunmuş olmalı ki, ceviz bir çatlağın arasına düştü. Ceviz, Tanrı'nın lütfuyla korkunç kaderinden kurtulduğuna sevindi ve kilisenin duvarlarına hitap ederek, yüksekliğine, çanlarının güzelliğine ve soyluluğuna dua ettikten sonra, heyhat, diye devam etti. Yaşlı babamın yeşil dallarından dökülen yapraklarıyla dolu toprağın üzerinde yatamadım, ama en azından sen beni bırakmasan olmaz mı? Kendimi vahşi karganın gagasında bulduğum zaman, eğer kaçabilirsem hayatımı küçük bir delikte geçireceğim, diye ant içtim. Bu sözler üzerine duvar, şefkatle ve memnuniyetle cevizi düştüğü yerde korudu.
Kısa bir süre içinde ceviz açıldı. Kökleri çatlağın içindeki taşların arasına girip itmeye başladı. Sürgünleri gökyüzüne doğru yükseldi. Kısa süre içinde binadan dışarı çıktı ve eğri büğrü kökleri kalınlaştıkça, taşları birbirinden ayırmaya, duvarları eski yerlerinden zorlayıp çıkarmaya başladı. Duvar artık çok geç olduğunu düşünürken, boş yere ağlayıp sızlayarak kısa süre içinde yıkıldı. Leonardo da Vinci. Bu güzel kıssayı yıllar önce, demokrasiden ve hukukun üstünlüğü ilkesinden giderek uzaklaşan Erdoğan'ı uyarmak için yazdıydım. Tabii ki, Erdoğan o yazımı okumadığı ve zaten okumayı da sevmediği için, Leonardo da Vinci'nin bu kıssasından haberi yoktu. Olsaydı da yine aynı şeyleri yapar mıydı? Yani, kendisini kurtaran demokratik hukuk devletini yıkar mıydı? Cevabını doğru verirsek hiçbir şeyi değiştiremeyiz ama, cevabımızın doğruluğunu herkese anlatabilir ve ikna edebilirsek, çok şeyi değiştirebiliriz. Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?